Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hepiniz hoş geldiniz.
Kanalımıza ve videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kendimizi daha yani aynen.
Bugün sizlerle birlikte birbirimizi ne kadar iyi tanıyoruz oynayacağız.
<laughs>
O beni tanımıyor da.
Buğlem çok güzel anlattın.
Beni tanıyor.
Ne sorular var? Çok hain sorular olabilir.
Çok sık ama.
Hadi bakalım.
Neyse. İlk önce taş kağıt makas yapalım. Kaybeden. Hadi gel. Bir.
Taş, kağıt, makas.
Ha, taş ya, kağıt yapmıştı. Ben de yedim.
<laughs>
Ha.
Ya bu makas demek oldu.
Tamam hadi tekrar hadi.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Buğlem'in hakkında soracağız.
Buğlem'den mi başlıyoruz?
Evet.
Evet.
Buğlem'in en sevdiği renk.
Bir tanesini yazıyoruz.
Hadi.
Evet. Ben bu sefer
Yok o bunu da seviyordu. Neden böyle? Ben anlamam.
1, 2, 3.
Birini seçiyorsun.
Beyaz.
kırmızı,
<laughs> Aferin kızım. Hı. Şimdi İrem'in sevdiği renk.
Bunu bilecek ama. Olmaz, ben kabul etmem. 1, 2, 3.
Böyle bir dünya yok.
Siyah.
siyah.
<laughs>
Buğlem'in hakkında soracağız.
Buğlem'i en çok sinir eden şey nedir?
Şiir.
Hadi in be.
Bitti. 1, 2, 3.
Ablama bana bağırması.
Gıcık etmem ve sesimi yükseltmem işte.
Hı.
Kazandım.
Hmm. İrem'in kankasının ismi nedir?
Biliyor ki.
Ay Buğlem çok heyecanlanıyorsun ne yazı yazarken. <laughs>
İki adı var burada. Ama birini yazsa kabul oluyor değil mi? 1, 2, 3. Nisa.
Nisanur.
Aferin.
Oha! <laughs> Çok şaşkınım bir anda.
Niye şaşkınmışsın?
Bildi. Ben okuyayım bilmem mesela.
Buğlem. Etek mi yoksa pantolon mu sever?
Bu zaten herkes biliyor.
Dünyanın en kolay sorusu. 1, 2, 3.
Etek.
Etek.
<laughs> Bu soruyu zaten herkes biliyor diyor.
<laughs>
Bence de sülale biliyor valla.
Biliyor. Siz de biliyorsunuz artık.
Aynen bütün videolara etek mi görüyorum?
İrem'in en sevdiği dondurma aroması.
Neydi onun adı ya?
1, 2, 3.
Kako.
Kako. Bunu tanıyormuş gerçekten. Tanıdığına inandım.
Buğlem'in en sevdiği şarkıcı kimdir?
He.
1, 2, 3. Aleyna Tilki.
Aleyna Tilki.
Hiç sevmiyor. Ben hiç sevmem.
Vay! <laughs> İrem'in
Evet. Benim.
İrem kot pantolon mu yoksa eşortman mı giymeyi sever?
Ay olmadı neyse.
1, 2, 3. Kot pantolon.
Kot pantolon.
Sen normal kamera için göster bence. Evet, şimdi buraya hakkında.
Zaten ikinizinki de belli olmuyor kızlar. En son bakarsınız.
Peki o zaman sadece söyleyelim.
Evet.
Benim hakkımda.
Senin hakkında değil, Buğlem'e geçtik.
Ah, hep ben seçiliyorum.
<laughs> Buğlem sıcak bir yaz gününde ne yapmaktan hoşlanır?
<laughs> 1, 2, 3.
Denize girmek.
Denize gitmek.
Girmek.
Gitmekle girmek aynı şey zaten.
Tamam, girmek gitmek ya, amaç aynı.
Allah'ım.
<laughs> İrem'in en sevdiği şehir hangisidir?
Hadi. Evet.
Şehir mi?
Evet. Biliyor, söyledim. Videodan önce söyledim. Yemek yemeden önce. Gerçekten söyledim.
Ne demiştik ya aman ay hadi bir kafadan bir tane.
Salla gitsin ya.
Arnavutköy diyorum.
O şehir mi?
Şehir değil ki ama o.
Vallahi.
İstanbul desen.
İstanbul, İstanbul.
<laughs>
İstanbul çünkü ablanın bir tek bildiği şehir burası. Bir de Giresun'a gitmişti.
1, 2,
Tıkanacak korkumuzdan hiçbir yere gidemiyoruz anneciğim biz.
evet. 1, 2, 3. Ordu.
İstanbul.
Ordu. Çok severim Ordu'yu. Görmek de çok isterim. <laughs> Ama görmedim, çok istiyorum görmek.
Babaannene söyle.
Vallahi öğretmenim bütün yerleri gezmiş.
Evet.
Kuşadası, Muşadası.
<laughs> Hadi.
Buğlem hangi...
Hangi?
Bu ne ya? Buğlem hangi? Neyle buluşmak ister İrem?
Hangi ünlüyle buluşmak ister?
Ünlüyle.
Evet. Bu oyuncu falan da olabilir buraya. Ben bunu biliyorum. Ama soy ismi neydi bu kadının şimdi? Heh. Buldum. 1, 2, 3.
Kuzey Yıldızı'ndaki yıldızla buluşmak isterdim hep.
Ben Aslıhan Güner yazdım. Gerçek adını kapatılıyor.
Ha.
He.
İrem'in hafta sonları ne yapmaktan hoşlanır?
İrem mi?
Evet.
He, tamam o çok kolay.
<laughs> Çok kolay.
Hazır mısın?
1, 2, 3.
Okey oynamak.
Hayır, ailemle vakit geçirmek.
Tamam işte aynı şey.
Aynı şey mi?
Evet. Oyun oynayarak eğleniyorsun ama.
Oo.
Benimle oturup sohbet etmiyorsun ki oda değiştiriyorsun resmen. Doğru Buğlem.
Bir.
Ablamın suçu kar. Ablamın kızı.
Buğlem'in doğum günü ne zaman?
Ben nereden bileyim benim doğum günümü?
Ben biliyorum.
19 Mart mıydı?
Hayır tutturdun ama 16 Mart.
Ne, 16 Mart.
<laughs>
Tabii doğum gününü bilmeyen ilk insan ben oldum.
Hadi. 1, 2, 3 söyleyeyim mi?
Söyle.
16 Mart 2013.
Evet, aferin.
Ha, 2013 mü?
Aynen.
Ben valla şeyimi bilmiyorum, doğum günümü bilmiyorum.
Kendini tanımıyor ki. Kız kendini tanımıyor.
Daha doğum günümü bilmiyorum.
İrem, yağmuru mu yoksa karı mı tercih eder?
Kesin kar bak, kesin. Kar. Kar.
1, 2, 3.
Kar.
Yağmur.
Nasıl yağmur?
Ha, hayır yağmur tabii ki. Ben niye kızda içtim yağmur varken?
Buğlem'in sevdiği hayvan nedir?
İki tane hayvan var benim sevdiğim.
Sen birini yazacaksın, ablam bulabilirse artık.
1, 2, 3. Tavşan.
Tavşan.
Aferin. <laughs>
En çok tavşan seviyorum.
İrem'in en sevdiği spor hangisidir?
1, 2, 3.
Oynamak.
Basketbol, spor diyor, spor.
<laughs> Kaybettin Buğlem.
Ah.
Ne yapayım? Hep evde öyle şeyler yapıyor.
Buğlem en çok örümcekten mi yoksa yılandan mı korkar? Bu nasıl bir soru ya?
Çünkü öyle gördüm, ikisinden de korkmuyor. Birinden korkuyor.
Hadi.
Yakalamıştım onu bir gün.
Buğlem hiç yılan görmedik ama. Nasıl yakaladın?
Videosunda gördüm.
Ha Giresun'da evet. Giresun'da değildi ama o. Demirköy'e gitmiştik ya biz.
Bilmiyorum, bir yerde gördüm ama.
Aynen.
Anne ben Giresun'da bir tane kertenkele mi görmüştüm?
Songül ablalarla birlikte gitmiştik hani.
Aynen. Bence bundan korkar. Hep küçüklerden korkuyor çünkü.
Anne biz bir gün teyzemin köyüne gitmiştik yani.
Evet.
Orada ben böyle kertenkele görmüştüm evin
Evet.
Ay çok kötüydü o.
önünde.
Ay. Ay.
Yeşillikteydi.
Hadi. 1, 2, 3. Örümcek.
Yılan.
Oha, örümcek değil mi?
İrem'i en çok sinirlendiren şey nedir?
Hmm.
Ha, doğru geldi mi? Ben yazmıyorum.
İyi.
Ablamı. Ben nereden bileyim ki ablamın sinirlendiren şey.
Tanımıyor ki beni.
Sinir ettiği şey mi?
Ha?
Hayır, evet en sinir olduğum şey.
Kız senin bilmen lazım asıl.
Nefret ederim.
Oo, buldum vallahi billahi buldum.
Sen buldun da bakalım ablan kabul edecek mi? Doğru mu diyecek, yanlış mı?
1, 2, 3.
Taburayı vermesi. Vermemeliyim.
Hayır. En sık olduğum şey benim burun karıştırmak.
Evet.
Burun karıştırmaktan nefret ederim.
O da var, o da var ama. O da var, o da var.
Çok sinir oldum, böyle saçını başını yolasım geliyor.
Buglem ablasının özel konuşmasını dinler mi?
Dinledi mi? Dinledi. Evet <laughs> gerçekten.
Dinledi mi?
Yakaladım.
Nisa ablamla konuşuyordu. Ben bir kere dinlemiştim.
<laughs>
Özel özel bir şey konuşuyordum.
O da özel değilmiş ya. Kız arkadaş olmaz bir şey. İrem'in en sevdiği yemek.
He, tamam. Bunu artık bütün sülale biliyor zaten.
Bütün sülale biliyor diyor ya.
1, 2,
Tavuklu pilav.
Aynen İrem. Evet, İrem kime gidiyorsa tavuklu pilav kesin oluyor.
Vallahi.
Buğlem'in en sevdiği müzik aleti nedir?
Ulan bu yanlış dersen seni var ya. Bu çünkü. Söyle.
Piyano.
Evet, piyano. <laughs> Bir tane daha sorsana.
Bitti.
Bir tane daha. Hayır, son bir tane. Hayır anne, son bir tane. Anne ne yapıyorsun? Son bir tane hadi. Anne son bir tane daha sor. Hadi. Anne son bir tane daha sor. Hadi. Ya ben sorarım.
Sormayacağım.
<laughs>
Bitti ki. Neyini soracağım?
Aa, bitmiş ama ya.
Bitti yani. Hadi yine hoşça kalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Görüşürüz.
Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.
Like, kanalıma abone olmayı unutmayın. Like de atmayı unutmayın. Görüşürüz.